Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim ilk. Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk 100 binimde doldu gözlerim. Çıktım zirveye, seni görmedim. Bütün bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk 100 binimde doldu. Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk 100 bin. Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk 100 binimde doldu gözlerim. Çıktı. Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk 100 binimde doldu gözlerim. Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk 100 binimde doldu göz. Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk 100 binimde doldu. Bölelim, alın önlem, zulayı gömelim ya. Paylaşmam karımı, benim özelim. İlk 100